Merhabalar arkadaşlar, Hayatın İçinden kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, daha önceki videolarımızı izleyenler bilirler. Bir süredir bebek malzemeleriyle alakalı videolar atıyoruz. Daha önce işte park yatak atmıştık, bebek arabası atmıştık. Buna benzer videoları paylaşmıştık arkadaşlar. Şimdi de sizlere bu ana kucağımızı tanıtmak istiyoruz. Bizlere çok faydası oldu açıkçası. Aslında görmüş olduğunuz ana kucağı biraz eski bir model ana kucağı, ancak biz ikinci el olarak almayı tercih ettik. Gayet de sağlam bir marka olduğunu bildiğimiz için böyle bir alışveriş yöntemini tercih ettik. Nedir bu markamız diyecek olursak zaten şurada görüyorsunuz. 4moms markası. Görmüş olduğunuz üzere elektronik bir ana kucağı. Bizim daha önceki videolarımızda izleyenler bilirler. Kanz'ın Rockabye ana kucağını paylaşmıştık. O tabi elektronik değildi. Manuel bir ana kucağıydı. O ana kucağından çok fazla verim alamamıştık arkadaşlar biz. Bu yüzden farklı bir arayışlara yöneldik ve bu arayışlar sonucunda elektronik bir ana kucağı alıp keyfimize bakmayı düşündük arkadaşlar açıkçası. Ve nitekim bu ana kucağı da bizi bir hayli rahatlattı diyebiliriz. Videonun başlığında da zaten mevcut. 4moms MamaRoo 3.0 modeli bu arkadaşlar. Bundan sonra 4.0 modeli de var diye biliyorum. Hatta 5.0 var mı bilemiyorum. Ama biz dediğim gibi ikinci el alışveriş yöntemini tercih ettiğimiz için bu bizi idare eder düşünerekten böyle bir model aldık. Tekrarlıyorum. 4moms MamaRoo 3.0 modeli. Gelelim ana kucağımızın özelliklerine. Hemen şu üst kısmından bahsedecek olursak şurası zaten güvenlik olarak bebeğinizi koyduktan sonra kemerleriyle bağlayabiliyorsunuz. Şuradaki görmüş olduğunuz kemerleri tutturabiliyoruz buraya. Onun dışında şöyle yandan da göstereyim. Böyle bir yapısı mevcut arkadaşlar. Elektronik olarak çalıştığını söylemiştim. Şuradan başlatıyoruz. Bakın burada birden fazla sallanma opsiyonu mevcut. Bakın car ride yani araba sürüşü, kanguru, tree swing diyor. Ağaç dalgalanması, rockabye, ninni yani bir de dalga olarak mevcut. Bakın hemen göstereyim sizlere. Ondan sonra farklı bir özelliğinden daha bahsedeceğim. Burada tabi şiddetini, sallanmasının şiddetini artırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz. Hemen başlayalım mesela nasıl sallanıyormuş. Bakın arkadaşlar. Bu en düşük şiddette bu şekilde sallanabiliyor. Şimdi hemen şiddetini artıralım. Orta seviyeye getirelim biraz. Bakın. Evet. Bir de son seviyeye getirelim arkadaşlar.
Evet. Bu şekilde bebeğinizi sallayabilirsiniz. Tabii biz genelde son seviyede kullanmıyoruz. Hep orta seviyede, yani 3'te veya 2'de kullanıyoruz genel olarak. Burada bir de kanguru sallanma şekli var. Bakın burada biraz daha farklı. İnip kalkıyor, tekrar inip kalkıyor. Böyle sallanma opsiyonları mevcut arkadaşlar. Tek tuşa basınca durdurabiliyorsunuz. Yine basınca başlıyor sallanmaya. Yine kapatalım. Uzun basınca da, bu zaten açık konumdaydı biraz önce. Uzun basınca da kapanıyor. Tek basınca yine açılıyor arkadaşlar. Şimdi bir diğer özelliğinden bahsedecek olursam, ana kucağımızda ses sistemi de mevcut. Yani nasıl bir ses sistemi? Bakın. Şimdi şurada bakın rain diyor, fun diyor, <coughs> ocean diyor, heart diyor, aux diyor. Yani yağmur sesi var. Örneğin şöyle hemen yağmur sesini dinletelim size. Tabi biraz sesimiz tam olarak yağmur gibi çıkmasa da andırıyor dikkatli dinlerseniz. Şurada fan sesine bakalım arkadaşlar. Bakın sesi de arttıralım hatta. Okyanus sesine bakalım. Kalp sesine bakalım. Bakın. Bazı bebeklerin kalp sesini sevdiğini okumuştum bir yerde. Evet, genel olarak sesimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sesimizi de yine bir tıkla açıp kapatabiliyoruz. Şurada bakın, burada da AUX kısmı var. AUX kısmını biz hiç denemedik arkadaşlar. Şurada da AUX'un girişi var. Gördüğünüz gibi buradan AUX kablosunu bağlayarak sanırım farklı müziklerde dinletebiliyorsunuz çocuğunuza. Hoparlörü gördüğünüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim hemen. Zaten burada fark etmişsinizdir. Bakın bir Bluetooth işareti var. Bluetooth'la telefonunuzdan bağlanabiliyorsunuz. 4moms'ın bir uygulaması var. MamaRoo modeline ait bir uygulaması var. Bu uygulamada telefonunuzu Bluetooth'la bu cihaza bağlayıp tanımasını sağlayıp telefonunuz üzerinden de otomatik hareket etmesini sağlayabilirsiniz. Sallanma hızını, sallanma opsiyonlarını değiştirebilirsiniz. Sallanma hızını artırıp azaltabilirsiniz. Hatta sesleri de açabilirsiniz mobil telefonunuz üzerinden var olan uygulamayla alakalı. O mobil uygulamanın da Apple Store'daki hem de Android uygulamasındaki görüntüsünü videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrıca şöyle gösterelim. Şimdi ana kucağımız bu şekilde durabiliyordu. Daha dik pozisyona da getirebiliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada küçük bir mandal var. Mandalı kaldırıyoruz. Şöyle daha dik bir pozisyona getirmek için buradaki mandalı tekrar geri kapatıyoruz. Bakın bu sefer daha dik bir pozisyonda oldu.
Görmüş olduğunuz gibi. Tabi bu ana kucağımızın arkadaşlar şu kısmında normalde bir uzantı olması lazım. Ucunda da çeşitli topların olduğu, oyuncakların olduğu bir uzantı da olması lazım. Normalde sıfır satılan modellerinde bu modül mevcut. Ancak bizim aldığımız yerde bu modül mevcut değildi. Çok da uygun fiyata denk getirdiğimiz için böyle bir alışveriş yöntemi tercih ettik arkadaşlar, dediğim gibi. Ama genel olarak özellikle işte mutfağa koymuştuk biz bunu. Çocuk buraya koyduğumuz zaman, ana kucağına koyduğumuz zaman mutfakta biz bir şeylerle ilgilenirken ya eşim bir şeylerle ilgilenirken çok sakin bir şekilde bizleri izleyebiliyor. Ve sallanmak da gayet hoşuna gidiyor. Ha, çok zorlandığımız zaman sesi de kullanıyoruz ama sesi çok biz açıkçası kullanmadık. Yani sallanması yeterli oldu diyebiliriz. Yani genel olarak yani biz gayet memnun kaldık. Dediğim gibi daha önceki ana kucağımız Kanz'ın Rockabye ana kucağı biraz bizi işlevsiz hale getirmişti. Çok kullanamamıştık açıkçası. Ama bu elektronik 4moms'ın ana kucağı MamaRoo modeli diyelim. Gerçekten bizi memnun etti. Kullanmaya da devam ediyoruz halen. Gayet güzel, kullanışlı bir ürün diyebilirim arkadaşlar. Üstündeki örtü, bakın burada fermuar var. Fermuardan çıkıp gayet yıkanabiliyor. Kir de tutmuyor arkadaşlar. Kaç defa yıkandı. Gayet temiz bir şekilde duruyor. Güzel bir kumaşı da var diyebilirim. Güvenlikli de aynı zamanda, bebek üzerinde o kadar şunları tekmelemesine rağmen gayet de sağlam bir şekilde sallanmaya devam ediyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun da olmadı. Biz yaklaşık 3 aydır falan kullanıyoruz bunu. Gayet bizi memnun etti. Memnun etmeye de devam ediyor. Zaten çok kısa bir süre kaldı kullanmamız. Daha sonrasında artık bizim çocuk buraya sığmayacaktır diye düşünüyoruz. Bir süre sonra kullanmayı bırakacağız. Durum bu arkadaşlar. 4moms'ın 3.0 MamaRoo modeli sizlere tanıtmak istedik. Piyasadaki elektronik ana kucakları, hani fiyatları malum, araştıranlar vardır. Bir hayli pahalı. Özellikle bu markanın ana kucakları, elektronik ana kucakları gerçekten çok pahalı. Yani 20 binlerin üzerinde, 30 binlere yakın fiyatları mevcut. Tabi daha yeni nesil modelleri için söylüyorum. Umarım faydalanmışsınızdır, beğenmişsinizdir videoyu. Tabi fiziki olarak da beğenmenizi tercih ederiz arkadaşlar. Malum Hayatın İçinde kanalımız şu anda 400 aboneyi geçti. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Hem videomuzu beğenelim hem de kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, kendinize iyi bakın.